Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün de yengeç kadınlarına geçtik. Yengeç burcu kadınlarını bakalım Haziran ayında neler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri nelerdir? Neleri yapıp neleri yapmayacağınızı söyleyecek kartlarımız, bunları tavsiye edecekler bakalım. Bunları yorumlayacağım. Haydi gelin başlayalım. Yeter ki ondan ders alın ve tekrar yapmayın. Hatanızı da ancak yüzleşerek fark edersiniz. Seviyor ve kabul ediyorum. Hatalarımdan ders alıyor ve tekrarlamıyorum. Ve tekrarlamıyorum. Büyüyoruz zaten. Gülistanlık olmayacaktı. Çünkü köpek ruhu dedi ki sevdiklerimden bahsetmiyorum. Yani de tabii ki de haricinde çok güzel. E, Sanki görünmeyecek bu ay. Yani ne hata yaptıysanız artık. Vardır. Tanışır. Sonra buradaki arkadaşlarını ekarte eder. Çünkü daha iyisini bulduğunu düşünür. Olmuş olabilir. Lazımmış. Ondan ders alın ve tekrar yapmayın dedi size destek olan kart. Hatanızı da ancak yüzleşerek fark edersiniz dedi. Hani bunu bir farkına varmanız gerekiyor. Bunu bir anlamanız lazım. Özellikle burada sadakatle alakalı geldi çünkü. Yapacaksınız. Pozitif. Tahtaya vuralım. Nazar değmesin. Güçlüsünüz. İşiniz yok ama yatırım yapmış olabilirsiniz. Eşinizden size. İse bir bakalım, Kılıç Kralı geldi. Burada bir patronunuz olabilir, sizi çok üzüyor. Evet, Haziran ayında aman dikkat. Bir itibariyle bile bu sadakayı verin, elinizden çıksın. Şu işi başınızdan def edin. Bir laf vardır, bunu sakın unutmayın. Kullanıyorum ama burada anlamanız gereken şey elinizden bir şeyi çıkartmak. Yaptınız.
Gidin onu ona alın mesela. Atıyorum bir tablet almak istiyor. Üniversite öğrencisi için kitap alacak. Sızlanıyorsunuz. Flörtöz enerjilerdesiniz. Ama bakın dikkatli olun. Kendinize çok güveniyorsunuz. Haziran ayında aman dikkat. Olacak. Ama aynı zamanda da bu durumdan da kurtulacaksınız. Yani Kılıç Şövalyesi bu durumu değiştirmek için geliyor. Keskin zekaya sahip birisi de o neymiş bakalım? Eşinizle aranızda bir iş meselesi, bir çalışma, bir sanki bir yerden bir yere gitme, hani belki veyahut da siz. Şimdi burada dengeye geliyorsunuz Haziran ayında. Dengeye gelmek çok güzel bir şeydir. Ama artık sizi üzen, sıkan problemleri de biliyorsunuzdur. Bunlar sizin tecrübeniz olmuştur. Bir daha bunları yapmazsınız ve dengesizleşmez hani ilişki. Denge meleği bu yüzden çok iyidir. Hangi konuda hani azız veyahut da hangi konuda fazlayız dediğiniz noktada böyle terazi eşitlenecek sevgili arkadaşlar. Peki. Bu kişi iki.
Evet bakın. Da var. Hem de sizi elinde tutacak. Ve sizin koltuklarınız kabaracak diyebilirim yani. Çok iyi geldi. Bireysel açılım isterseniz Kurban Bayramı'nın sonuna kadar detaylı açılımlarda ve diğer açılımlarda indirimimiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.